Merhabalar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle harika bir Mitsey'in X'de bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerinizde, gününüz çok güzel geçiyordur. Onu belki bir süre sonra açıklayabilirim. Dünden kalan ibnelik vardı. Onu tamamlamaya geldim. Oy abi. Ya direkt silahı kaptı ya. Oy. Oy. Oğlum niye bizde silah yok amına koyayım ya. Aha. Lan. Buradan çıkarsa vuracağım bak. O buradan çıksın, o zaman pompa keyfi. O ikinci katta bir yavşak gördüm. İkinci katta gördüm o yavşağı da. Aha. Lan kapının kırık yeri düşman sandım. Bak abi ölecek işte ya. Uy. Helal aslanıma. Evet, ben yetiştim. Abi şöyle ilk önce güzel bir loot yapalım ki. Yani Mitsey'ini öyle temizleyelim, yoksa kolay temizlenmez burası. Yani zordur. Yani temizlemek zordur yoksa burayı. Biliyor muydunuz? Hop.
Marked a location.
Ananı sik. Orospunun evladı senin ananı. Oğlum nasıl öldük ya? Allah kahretmesin. Gel devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Biliyoruz. Güzel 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 pompa ki. O ananı sikim dişim sızı. Lan. <laughs> Oğlum dişim gitti. Ananı avradını. Oh dişim acıyor. Yemin ki dişim acıyor bu arada. Bak ne yapıyoruz? Direkt bunu alıp buraya gidiyoruz. Biz buraya atlayalım. Yani burada buraya gidenler buradan silah bulamasın. Ben ne dedim? Ben ne dedim kankam? Bak. Gördün mü? Ha?
Ben kolumu sikeyim amına. O nasıl bir şeydi oğlum? Ben nasıl vurdum lan öyle? He. Harbiden çok çeken bir silah. Çok boktan bir silah ya. Ama seviyorum yani. Hasarı bayağı iyi ama. Çok çekiyor işte, sorun orada. Çekmesi aslında mük bir silah ama. Kanka arkamız temiz, ben temizledim. Yani şu anlık ama.
I got supplies.
Aha. Allah. Onları. Ha, güzel. Güzel, bayağı güzel. Şöyle. Ne yapıyor lan bu? Lan. Thomas daha değerli bir silah olduğu için. Yani daha güzel, daha. Bu ne lan, ben bir sürü şey almışım. Oy. Ananı sikeyim. Lan buraya bu uçak sahibiydi. Kanka dikkatli ol. Aha orada kanka, şeyin arkasında. Bak şeyin arkasında, tam buranın arkasında. Ben görüyorum. Tavası da gözüküyor hatta. Oradan kanka tam benim önümde. Oradan çıktı bak. Burada bak. Burada kanka geldi geldi. Yavşak orospu çocuğu. Pompalanmış ya. Ben ağzını sıçayım ya. Oğlum ya. Kanka sana demiyorum bu arada. Ona diyorum. Ne pusuyorsun lan pompik? Gel gel gel. Geliyor bekle.
Önce adam atladı.
Tamam. Aha şöyle. Oy oy çok iyi. Nerede o? Hadi onu direkt öldürmeliyim. Hoppa.
Özür dilerim çaldığım için.
Yok kanka, ben öyle şey takılmıyorum. Yani istediğin gibi çal, benim için sorun yok.
Yok, benim için de iş yok. Ben kendimi geliştirmek için böyle oynuyorum. Yukarıda adam var yani.
Aynen vardır. Bas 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 bas. Oğlum.
Ama sanki loot yapmamış. Loot yapılmamış gibi arkadaşlar.
Aynen buraya çıkan olmadı büyük ihtimal. Artık
Aa, adam pusmuş. M416 geldi.
Ne? UMP alacağım ya. Şunu al, UMP ile değiş. Ay oh. Ha, buraya mı rushlıyor biri? Ben mi yanlış duydum? Rushlıyor mu? Bir rushlıyor.
Aha gösterdi kendini.
I'm really sorry.
Gösterdi adam. Tam gösteriyordu.
Hadi.
Kafasını gösterdi. Böyle siyah bir şey vardı.
I'm really sorry.
Gördüğüm an vuracağım zaten.
Thank you.
Hadi. Bak gördüm. Bak.
Switch Knockout diyemiş beni öldüren. Switch Knockout.
Kesin orada az ölüyor ama. Çünkü ben biraz şunu
Kapı açtı. Kapı sesi geldi.
kısmıştım. Lan.
Aha buraya geliyor.
Hop hoppa.
Bu bot.
Aynen. Oğlum nerede? Aha bak.
Sen YouTuber mısın? İsmini bilmiyorum ben.
Aynen.
Kanalın ismi ne?
Ege Dozer. Bak. Lan. Eyvallah. Bak onu şimdi aşağı indim, aşağıdan vuracağım. Oğlum ben ona dert olacağım, dert.
37 abone olan. Sen misin?
Aynen. Bak. Nerede? Hadi. Hadi lan. Oğlum baksana. Allah Allah. Bakmıyor ki bak. Böyle çünkü böyle öyle.